Evet sevgili dostlarımız, şu anda Bursa'dayız. Bursa'da imalatçı moda mobilyayı sizlere çekeceğiz. İVAZPAŞA Çarşısı'nda sevgili abimiz Ekrem Vatansever ve oğulları Eser Vatansever'in imal ettikleri bu ürünleri sizlere tanıtacağız sevgili dostlarımız. İmalatçı isminde İmalatçı Moda Mobilya. İmalatçı olduğundan dolayı bu ismi koymuşlar. Sevgili abim Ekrem Vatansever ve oğlu Eser Vatansever. Evet, sizlere ne yapıyoruz? Hemen tanıtıma geçiyoruz sevgili dostlarımız. Nerede? İVAZPAŞA Çarşısı'nda. Hemen girişte. No 7 numarada. Evet sevgili dostlarım, Bursa'dayız. İVAZPAŞA Çarşısı'ndayız ve imalatçı bir firmanın sizlere bugün tanıtımımızı yapacağız. Tabii aynı zamanda imalatçı firma olduklarından dolayı da kendilerine İmalatçı Moda Mobilya ismini koymuşlar. Sevgili abimiz Ekrem Vatansever ve de oğulları aynı zamanda bu üretimleri yapıyorlar. Eser Vatansever'e buradan sevgi, saygı ve selamlarımı sunuyorum. Ayrıca Ekrem abi de bu güzel çekimi bize çektirdiği için de kendisine teşekkür ediyorum. Ne yapıyoruz? Ekrem abinin, Vatansever abimizin bu güzel mobilyalarını sizlere tanıtalım sevgili seyircilerimiz. Hemen tanıtalım inşallah. Evet sevgili dostlarım, şu anda Bursa'dayız. Bursa'da İVAZPAŞA Çarşısı'nda. Neresi abi?
İmalatçı Moda Mobilya efendim.
Aynen de öyle sevgili dostlarımız. Sevgili Ekrem Vatansever'in bu imal etmiş olduğu bu güzel ürünleri sizlere Ekrem abiyle beraber tanıtacağız. Ve de bunları en güzel bir şekilde imal eden sevgili oğlu Eser Vatansever'e de buradan sevgilerimizi, saygılarımızı ve de selamlarımızı gönderiyoruz. Evet benim sevgili abim, nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız efendim?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ediyorum sevgili abim. İVAZPAŞA Çarşısı'nda bu mobilyada imalatçı mobilyanın sahibi olarak burada kaç seneden beri berabersiniz sevgili abim?
Şimdi ben mesleğe 1972 yılında başladım. İlkokulu bitirdim. Mesleğe
<laughs> Ey maşallah, ey maşallah.
48 yıldır bu işi yapıyorum. Yaklaşık çarşıyla bağlantım 40 yıldır ustamdan dolayı.
Evet.
Ustam da buraya iş yapardı.
Evet.
Tabii eskiden burası böyle değildi. Eskiden sipariş diye bir olay yoktu. Buradaki ürünü alır müşteri götürürdü. Bursa'nın tek çarşısı burasıydı. Mobilyaya bütün Bursa bu hitap etti. Tabii şimdi Tabii.
Değil mi? İVAZPAŞA Çarşısı'ydı.
Şimdi Bursa büyüdü tabii. Bursa büyüyünce gelişti. Her tarafta mobilyacılar var. Biz de bu sisteme ayak uydurduk. Benim atölyem var. Atölyenin başında oğlum duruyor. Ben burada sipariş alıyorum.
Oğlum imalatını yapıp eve adrese götürüyor. Bizim bir özelliğimiz var. Biz teslim tarihi en fazla bir hafta veririz ve 3 gün veririz. Deriz, mesela ayın 5'i, 6'sı, 7'si deriz. 8'inde olursa biz bil ki ölmüşük. Yani mutlaka o 3 gün içinde gider mobilyası ve benim telefonum, benim mobilyam nerede diye hiçbir müşterim aramaz. Telefonum orada durur, süs için durur. Kimse aramaz. Çünkü zamanında götürürüz ve malımızın arkasındayız. Yani isterse müşteri bizi 10 defa arasın, bir arıza var diye yine gideriz. Çünkü biz üretmişiktir. Bizim garantimiz bitene kadar. O şekilde çalışıyoruz.
Değil mi? O mobilya ölene kadar diyorsun.
Evet efendim. Aynen öyle. Evlere gidip ölçü alırız yerine göre. Duvardan duvara ne istiyorsa mutfak dolabı, banyo dolabı, efendime söyleyeyim, merdiven altı, portmantolar, gömme dolapları, yatak odası, çocuk odası, aklına ne gelirse en güzel o şekilde oluyor. Bizim burası bir buluşma noktamız. Esas biz işimiz evlere gidip ölçü alıyoruz. Oradan atölyemizde imalatı yapılıyor. O şekilde bir haftada teslim ediyoruz efendim. Bize özelliğimiz bu. Malı günde vermek ve arkasında durmak.
Evet. Evet, gerçekten Ekrem abi çok tatlı, böyle çok güzel bir şekilde ifade ettim. Yani esnaflığın kaidelerini, inceliklerini ve de olması gereken, müşterisine nasıl bir şekilde davranması gereken ve müşterisini düşünen liyakatı, özveriyi, ahde vefayı anlattı. Ben kendisine çok teşekkür ediyorum sevgili abim Ekrem Vatansever'e. Aynı zamanda Azemoğlu Mobilya'nın da Ali Vatansever'in de abisidir aynı zamanda.
Evet, evet.
Selam olsun sevgili Ali abime de ayrıyeten.
Selamlarımı iletiyorum buradan.
Eyvallah, sağ ol. Gerçekten burada birlik var, beraberlik var, kardeşlik var. İVAZPAŞA Çarşısı'nda bütün esnafları gerçekten evliya gibi böyle yürekleri, kalpleri böyle inanılmaz derecede birbirlerine bağlı, esnaf olarak asla birbirlerini kıskanmayan bu güzel insanları Rabbim burada toplamışlar ve de ben gerçekten söylüyorum, İVAZPAŞA Çarşısı'nın insanları gerçekten değer olarak, kıymet olarak bambaşka insanlar, insani değerleri çok yüksek olan bu güzel dostlarıma selam olsun. Hepsine selam olsun inşallah. Ve buradan ben gerçekten Ekrem Vatansever abime yürekten teşekkür ediyorum. Yani hizmet aşkı ile müşterilerine en güzel hizmeti verebilmek için elinden gelen gayret ve çabayı gösteriyor. Ben kendisine en kalbi duygularımla, sevgilerimle, saygılarımla bu işi en güzel yaptığı için ben kendisine çok teşekkür ediyorum. Sağ olsun, var olsun. Benim canım abim.
Ben de teşekkür ederim. Hayırlı günler.
Aslan abim benim.
Sağ ol, sağ ol.
Valla senden ayrılmak hiç istemiyorum <laughs> ama yine de ne yapacağız? Ürünlerimizi en güzel bir şekilde tanıtacağız.
Tabii, tabii. Tanıtalım.
Evet.
Varlığınız gerçekten gurur verici, varlığınız gerçekten onur verici. Sizlerden çok memnun kaldım ve de sevgili dostlarım, İVAZPAŞA Çarşısı'na her daim mutlaka gelin, alışverişlerinizi ve en yeni modelleri gelin buradan alın. Bunlar gerçekten müşterisini düşünen ve aynı zamanda uygun hesaplı bir şekilde müşterisine sunan ve de vermiş oldukları ürünün de arkasında duran bu güzel esnaflarımızı koruyalım, kollayalım ve de bu esnaflarımızın aynı zamanda ilelebet varlıklarını sürdürelim diyorum. Ben tekrar Ekrem Vatansever abime sevgi, saygı ve selamlarımı sunarak aynı zamanda ürünlerimizi bir tanıtalım sevgili dostlarım. Evet sevgili dostlarımız, şimdi sizlere İmalatçı Moda Mobilya'nın sahibi sevgili abim Ekrem Vatansever'in mağazasını sizlere tanıtacağız. İmalatçı bir firma aynı zamanda. İmalatçı Moda Mobilya'yı sizlere en güzel bir şekilde tanıtıyoruz sevgili dostlarımız. Gördüğünüz gibi gerçekten böyle güzel modelleri olan sevgili abim, merhaba öncelikle.
Evet. Merhaba efendim. Teşekkür ederim.
Nasılsınız, iyisiniz?
Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ediyorum sevgili abim benim. Şöyle bir geçelim bakalım.
Evet.
Şöyle
Bu konsolumuz bu. 1,5 metre eninde.
konsol.
Tabii ki müşterinin istediği ölçüde, istediği renkte, istediği modelde yapma imkanı var. Atölye kendimizin. Yine burada şifonyeler görüyorsunuz. Portmanto. Burada içinde de askıları var bunun. Bu şekilde. Altında ayakkabılık yeri var.
Evet, çok güzel.
Yine burada ayakkabılık yeri.
Ayakkabılık.
Bu numune bir ölçü 120 santim eninde. Bizim dediğim gibi esas işimiz evlerde ölçü alıp duvardan duvara yerine göre daha kaliteli, daha güzel oluyor. O şekilde. Bazamız var.
Evet.
Bazamız da kaliteli, kumaş içi komple MDF içerisi başlığımız. Ders çalışma masamız var.
Evet abi.
Burası genç odası takımımız. Efendim ders çalışma masası. Genç dolabı. Üç kapı dolaplarımız. Yine genç erkeklere hitap eden dolabımız.
Açabilirsin abi aynı zamanda.
Evet. İçlerinde böyle rafları var.
Evet. Çok güzel.
Burada askısı var.
Evet, komodini var yine.
Komodini var. Bu biraz daha yaşı küçük olan kız çocukları için pembeli.
Evet.
İçi de böyle pembeli membeli.
Evet, kız çocuklarına pembeli membeli çok güzel.
Evet. Aynen böyle.
Hem aynı zamanda öğrencilere ve de aynı zamanda üniversiteye giden öğrencilerimize, kız öğrencilerimize.
Öğrencilere. Aynı. Daha yetişkinler için dolaplarımız var.
Evet, daha yetişkinler için çok güzel.
Bu şekilde içinde Çekmecesi var. Kapakları frenli. İstersin ki hızlı kapat, kendi kendine kapanıyor, sessiz kapanıyor.
Sessiz. Çok güzel. Tebrik ediyorum.
Burada işte evet, katlanacaklar için kısa askımız var bu şekilde.
Akıllı mobilya yani. Evet, çok güzel.
Hı hı.
Tebrik ediyorum.
Evet.
Evet.
4 kapı dolap.
İmalatçı, moda, mobilya her şeyi düşünmüş gerçekten.
Şöyle 6 kapılı dolabımız.
Evet. Açalım Ekrem abi. Evet. İmalatçı moda çarşı, moda mobilyanın İVAZPAŞA Çarşısı'nda böyle küçük bir yer ama gerçekten Ekrem abi en güzel bir şekilde burada dizayn yapmışlar.
Evet. Evet.
Gerçekten görüyorsun.
Yine burada bu şekilde.
Yine geniş geniş gerçekten.
Hı hı.
Böyle çok güzel komodeni de var aynı zamanda.
Evet.
Evet.
Böyle 5 kapı dolabımız var.
Evet, 5 kapılı yine aynı zamanda düğüncülere veya şahıslara en güzel bir şekilde görüyorsunuz sevgili dostlarımız.
Hı hı. O şekilde.
Evet, teşekkür ederim abim benim.
Bir de üst kata bazaları çekelim istersen.
Evet sevgili dostlarımız, aynı zamanda üst katımızda bazalarımız var. Şimdi bazalarımızı çekeceğiz inşallah. Evet, üst kata da çıkıyoruz. Yani küçük gibi gözüküyor ama gerçekten çok güzel çeşitleri olan bir mağazamız. Evet, burada çift kişilik bazamızı görüyorsunuz.
Çift kişilik baza. Evet.
Evet.
Tek kişilik 1'e 2 bazamız daha rahat yatmak, tek kişilik yatmak isteyenler.
Evet, gerçekten muhteşem.
Tek kişilik
Çok güzel böyle. Yine aynı zamanda başlıklarımız var.
başlık modelleri.
Başlık modellerimiz her çeşit.
Hı hı.
Aynı zamanda böyle başlık modelleri de yapabiliyorlar gerçekten.
Evet.
Çok güzel. Tebrik ediyoruz. Yine başlık modellerimiz görüyorsunuz. Yataklarımız var aynı zamanda.
Yatak çeşitleri.
Evet sevgili dostlar. Tek kişilik yatağımız. Evet.
Evet, dükkanlarımız küçük ama bereketli tabii.
Evet.
Yıllardır buradayız. Yaklaşık aynı dükkanda 20 seneden beri buradayım. Burada çocuklarımı okuttum, çocuklarımı evlendirdim.
Maşallah.
Artık emekli günlerini yaşıyoruz. Oğlum atölyede, ben burada da. Dediğim gibi hiçbir müşteriyle kavga etmedik. Bütün müşterilerle iyi geçindik. Ve temin arz ettiğim gibi telefonum benim ancak ve ancak yeni sipariş için çalar. Benim malım nerede kaldı kimse aramaz. Benim malımda bir hata var, büyük bir hata var. Efendime söyleyeyim, kimse diyemez, kimse diyemez.
Kimse diyemez. Aynen.
Yıllardır bu şekilde çarşımız çok güzel.
Mallarımız dışarıda kalıyor. Kapıları, iki kapısı var, üç kapısı var. Onlar akşamları kapanıyor.
İVAZPAŞA Çarşısı'nın 3 tane kapısı var.
Üç tane kapısı var. Akşamları kapanır, mallar kalır. Sabah herkes gelir, paspasını yap, temizini yapar ve ömür böylelikle gidiyor yani.
Evet, gerçekten o çok dikkatimi çekti. İnsanlarımız gerçekten burada birbirlerine karşı olan güvenleri %100 tam yani. En ufak bir şekilde insanların birbirlerine karşı endişeleri, kaygıları, korkuları asla yok. Birbirlerine karşı güvenleri tamdır.
Evet.
Sevgili Ekrem abim, Ekrem Vatansever, güzel abim. Rabbime şükürler olsun seni bizlerle tanıştırdı ve bu güzel çekimi sizlerle yapmak bizlere nasip oldu. Ben sizlere ticari hayatınızda başarılar diliyorum. Allah her daim yar ve yardımcınız olsun. Rabbimden sizlere satı pazarı diliyorum. Her daim işleriniz kolaylık olsun, rahmet olsun, bereket olsun. En derin sevgi ve selamlarımı sunuyorum benim canım abim.
Teşekkür ederim. Ben de saygılarımı sunuyorum efendim.
Çok teşekkürler benim canım abim.